Sen ondan?
Boncuk istedim, ben istedim.
Erkeklik
Başka ne istedin?
Bakın zaten istedim.
zeka işidir Bahtiyar.
Almadı mı?
Akıl birini nasıl yendi?
Almadı, almadı, almadı.
Ama alacakmış.
Bunu bu kıvamda Aytekin abinin karşısına çıkarırsan Aytekin abi de bilir seni dışarı.
Göster hele nasıl bir şey olduğunu görsün.
Ben Bahtiyar'ım diyene kadar döv bunu.
Nasıl bir şeydi? Göster bak, seni çekiyorum, teyzene yollayacağım.
Yalnız çok küçük almayın. Ağzından istediğin silahı çeksin yeter.
Elini burnundan çek. Hı, göster hadi.
Kolay gelsin. Evet.
Onun içinde kahramanlar var.
Göster. Kahramanlar var. Nereye takılıyor?
Kolumuza.
Kolunuza. Tamam, alacakmış teyzen sana, tamam mı?
Almıyor. Almıyor, almıyor. Almıyor, almıyor.